Yapacaksın sen?
Bir tane pişireceğim.
Hadi al bakalım.
Ay.
Ama dikkat etmemiz lazım, tamam mı? Çok sıcak. Gel birazcık daha yaklaşabilir misin? Kat bakalım. Oo. Al maşayla katalım. Getir onu bana.
Ay.
Getir.
Bunu.
O zaman ver bakalım öyle. Aldık.
Bunu.
Kattık maşayla bak. Maşayla daha kolay oluyor değil mi? Öyle sıcak oluyor değil mi?
Evet.
Dur o zaman şöyle düzeltelim.
Burada.
Onu da kat. Ben bunları... Sen kat, ben düzelteyim, olur mu Ömer?
Tamam.
Hadi kat bakalım. Tamam, elini yakma mı? Tamam, dikkat et. Aferin Ömer'e. Aferin sana. Dur bakalım, şöyle kattık. Ama düşürdün onu ya. Nereye gitti? Tamam onu bırak, onu bırak, getir. Gel o elindekilerini katalım, gel. Böyle gel, yaklaş Ömer. Yaklaş. Kat bakalım. Oo, kestanelerimizi de pişiriyoruz. Ömer'le birazdan yiyeceğiz bunu. Değil mi Ömer?
Ah. Ay.
Katamadım. O da düştü ya. Tamam onu katma o zaman.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Getir. Kat bakalım üstüne. Aferin sana. Sen kat, ben düzeltirim bu taraflara. Ömer kokmaya başladı.
Evet.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Evet. Bunda.
Ver. Ver ben katayım. Hoppa.
Sonra kadar. Bunda.
Bir tane kaldı. Onu da kattık. Oo, çok güzel oldu değil mi Ömer?
Evet.
Arkadaşlarına da bundan ısmarlar mısın? Arkadaşlar gelin şey yiyelim, kestane yiyelim de.
Arkadaşlar gel, sonra bir tane ye.
Kestane yiyelim değil mi?
Evet.
Çok güzel oldu bunlar.
O da dursun.
Orada mı dursun? Gel. Gel bakalım, çevirelim mi bunları acaba?
Evet. Ay.
Yok ya, biraz daha kalması lazım değil mi? Ömer bence biz bunu indirelim şöyle. Hop. Çok güzel oldu değil mi?
Evet.